Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Evet, Fenerbahçe ile ilgili haberlere bakacağız. Fotomaç Fenerbahçe sayfasıyla başlayalım. 15 milyon avroya Fener'de başlığını kullanmış gazete. Sarı lacivertler milli oyuncunun transferine mutlu sona ulaştı. Fenerbahçe Cengiz Ünder'i kısa süre içerisinde kadrosuna katacak. Marsilya ile bonservis konusu da anlaşıldı. 26 yaşındaki oyuncu için 15 milyon avro ödenecek. Hafta sonuna kadar transfer bitecek demiş gazete. Diğer bir transfer olarak da Krunic tamam, sıra Milan'da. Fenerbahçe Boşnak oyuncuyla her konuda anlaştı. İtalyan ekibini ikna etmeye çalışıyor. Bonservis konusunda orta yol bulunduğu an Rade Krunic İstanbul'a gelecek. Oyuncu 314 maça çıktı. Bu karşılaşmalarda 20.450 dakika sahada kaldı ve 23 gol atmayı başardı. Orta saha oyuncusu Rade Krunic. Bir başka sayfaya bakalım şimdi. Navas hamlesi, özellikle Livakovic meselesinin biraz uzaması nedeniyle alternatif isimler de şu anda Türk basınında gündeme gelmeye devam ediyor. Livakovic'e bir türlü imza attıramayan Fenerbahçe sürpriz bir atak yaptı. Navas hamlesi başlığı altında sözleşmesi gelecek yaza sona eriyor. Sarı lacivertler Paris Saint Germain forması giyen 36 yaşındaki Keylor Navas'la temas kurdu. Tecrübeli kaleci de Fenerbahçe'nin teklifine sıcak bakıyor ifadesi de yer almış gazetede. Diğer taraftan da Carrasco ismi yine Fenerbahçe ile birlikte anılmaya devam ediyor. Carrasco için Batshuayi devrede. Fenerbahçe'nin transfer etmek istediği Atletico Madrid'li Yıldız için Belçikalı golcü devreye girdi. Fenerbahçe'nin transfer etmek istediği kanat forvetin sözleşmesi gelecek yaz sona erecek, bir bonservis bedeli de ödenecek oyuncuya transfer edilmesi noktasında ve şu anda piyasa değeri olarak da 25 milyon avro gösteriliyor.
Karl Toko Ekambi de sona doğru. Fenerbahçe transfer gündemindeki isimlerden Karl Toko Ekambi'nin transferinde mutlu sona ulaşmaya çok yakın. Ekambi kulübü Lyon'un İsviçre kampı kadrosuna alınmadı. Fenerbahçe'nin Fransız kulübüyle masaya oturduğu ve her konuda anlaşma sağladığı bilgisine ulaşıldı. Olimpik Lyon ile sözleşmesi gelecek sezon sonunda bitecek olan Ekambi için çok büyük bir bonservis bedeli ödemek istemeyen Kanarya, Kamerunlu futbolcunun menajeriyle görüşmelerini sürdürüyor. Hem sol kanat hem de forvet olarak oynayabilen 30 yaşındaki yıldıza transfer piyasasını son dönemde alt üst eden Suudi Arabistan'dan da teklifler geldiği öğrenildi. Ekambi'nin düşünmek için süre istediği ve yakın zamanda kararını vereceği aktarıldı. Geçen sezonu Lyon'da başlayan ancak devre arasında Rennes'e kiralanan tecrübeli oyuncu bu süreçte toplamda 38 resmi karşılaşmada görev yaparken 9 kez ağları havalandırdı ve 4 de asist yaptı.
Fenerbahçe için Pilogene iddiası. Yeni sezon çalışmaları süren Fenerbahçe'de transfer çalışmaları halen sürüyor. Arayışlarını İngiltere'de devam ettiren Sarı Lacivert ekibin radarına bir yıldız genç takıldı. Kanarya geleceği hesaplayıp büyük yatırım yapmak istiyor. İngiliz basında yer alan iddialara göre Fenerbahçe, Aston Villa'da forma giyen Jaden Pilogene için teklif yaptı. Haberde Sarı Lacivertlerin 21 yaşındaki oyuncuya büyük ilgi duyduğunu ancak Villa'yı ikna etmesinin zor olduğuna vurgu yapıldı. Dominika asıllı genç oyuncu geçen sezonu Cardiff'te kiralık olarak geçirmişti. Genç yıldızın güncel piyasa değeri 2.8 milyon euro. Kariyerinde 97 maça çıkan sol kanat bu müsabakalarda 28 gol ve 8 asist yaptı. Genç yıldız geçtiğimiz sezon ise Championship'te Cardiff City forması giyerken 40 maça çıktı ve 5 gol 1 asist yaptı. Manchester United'tan Fenerbahçeli Yıldız'a resmi teklif. Fenerbahçe, Ali Koç döneminde yaptığı transfer satışlarıyla dikkatleri üzerine çekti. Sarı lacivertler Attila Szalai'nin de satışıyla birlikte bu yaz transferden şu ana kadar 42.8 milyon euro kazanç elde etmişti. Ardından Rossi ve Pedro'yu da gönderen Fenerbahçe'de bonservis geliri neredeyse 50 milyon euroyu buldu. Buna bir yenisi daha eklenebilir. Aktarılan bilgilere göre İngiltere Premier Lig ekiplerinden Manchester United, Fenerbahçe'nin milli kalecisi Altay Bayındır için resmi girişimlere başladı. Haberin detayında Altay Bayındır'ın menajerinin Manchester United'e transfer için görüşme halinde olduğu belirtildi. Altay Bayındır'ın Fenerbahçe ile olan sözleşmesinde 6 milyon euroluk serbest kalma maddesi yer alıyor. Milli file bekçisinin Fenerbahçe ile sözleşmesi 2027 yılına kadar devam ediyor. Fenerbahçe Altay Bayındır'ı 2019 yazında Ankara Gücü'nden 1,5 milyon euro bedelle kadrosuna katmıştı. Altay Fenerbahçe'de 143 maçta sahaya çıktı. Dušan Tadić Fenerbahçe için bir futbolcudan daha fazlası. Dušan Tadić gerek antrenmanlarda gerekse maçlardaki başarılı performansının yanı sıra sahaya yansıttığı karakterle Fenerbahçe için bir futbolcudan daha fazlası olduğunu ortaya koydu. Sırp oyuncu Zimbru ile oynanan sezonun ilk iki resmi maçında son derece pozitif davranışlar sergiledi. İlk karşılaşmada atılan her golden sonra takım arkadaşlarının eliyle gelin birlikte sevinelim çağrısında bulunan Tadić, kendisine atılan bir uzun pas alamayınca taraftarlara dönüp bu kez eliyle hata bende işareti yaptı. 34 yaşındaki tecrübeli yıldız ayrıca maç sırasında birkaç kez teknik direktör İsmail Kartal'ın yanına giderek sahada gördüğü bazı eksikleri dile getirdi. Tadić Zimbru ile önceki gün oynanan rövanş maçında da takımı ne kadar sahiplendiğini ve iyi niyetli olduğunu gösteren davranışlarda bulundu. Sahaya ilk 11'de kaptan çıkan Tadić 32. dakikada takımın kıdemli isimlerinden Mert Hakan oyuna girince kaptanlık pozu bandını ona vermek istedi. Mert Hakan'ın gerek yok sen devam et cevabını vermesi üzerine ilk yarı sonuna dek pazu bandı takan Sırp futbolcu devre arası soyunma odasında pazu bandını çıkartıp takım arkadaşına verdi. Tüm bunlar Sırp Yıldız'ın elini taşın altına koyup Fenerbahçe'de takım olgusunu yerleştirmek için elinden geleni yapacağını ortaya koyuyor.
Fenerbahçe'nin transfer listesindeki Tete dünyaları istedi. İsmail Kartal yönetimindeki Fenerbahçe yaz transfer sezonuna hızlı bir giriş yapmıştı. Yıldız futbolcuları kadrosuna katarak dikkatleri üzerine çeken Sarı Lacivertler, Brezilyalı futbolcu Tete'yi de transfer etmek için yoğun mesai harcıyor. Shakhtar Donetsk forması giyen 23 yaşındaki oyuncunun Fenerbahçe'den istediği inanılmaz talepler ortaya çıktı. Fenerbahçe kanat transferi için arayışlarını sürdüren Tete'yi gündemine almış ve ilk temas kurulmuştu. O dönem İskoç ekibi Celtic'in de çok istediği 23 yaşındaki yıldızın menajeri Pablo Bueno, oyuncusuna İngiltere'den bir takım bulmak için bu ülkeye gitmişti. Sarı lacivertler de teması kesmişti. Ancak Bueno Premier Lig'den istediği teklifi alamadı. Bunun üzerine Brezilyalı menajer Fenerbahçe yönetimine mesaj göndererek oyuncumla hala ilgileniyorsanız görüşebiliriz mesajını gönderdi. Sarı lacivertler de Tete ve Pablo Bueno'yu İstanbul'a davet etti. Tete şu anda aslında Shakhtar'ın oyuncusu. Ancak Ukrayna-Rusya savaşı nedeniyle FIFA oyuncuların statüsü ve transferleri yönetmeliğini 7. Ekim'de düzenlemeye gitti. Buna göre bu iki ülkedeki yabancı futbolculara 2024'ün Haziran'ına kadar sözleşmelerini askıya alma hakkı tanıdı. Shakhtar Donetsk ile sözleşmesini sonlandıran ve Fenerbahçe ile masaya oturan Tete'nin Sarı lacivertlerden talepleri de ortaya çıktı. 23 yaşındaki futbolcu Fenerbahçe'den 10 milyon euro imza parası ve yıllık 6 milyon euro maaş istedi. Brezilyalı yıldız bu taleplerinin yanı sıra bir sonraki satışından da kendisine %30 pay istedi. Fenerbahçe ise genç futbolcuya 2,5 milyon euro maaş önerisinde bulundu. Sarı lacivertler Tete ile bir kez daha masaya oturacak ve anlaşma zemini arayacak. Grêmio altyapısında yetişen Tete 2018-2019 sezonunda 15 milyon euroluk bedelle Shakhtar Donetsk'e imza atmıştı. Tete daha sonra Olimpik Lyon ve Leicester City'de kiralık olarak forma giydi. 23 yaşındaki oyuncunun güncel piyasa değeri tam 25 milyon euro.